Evet arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu adamı videolardan tanıyorsunuz. Bu prof oluyor. Bunun lakabı prof. Her şeye bir fikri var. Erkan'ın da babası olur. Şimdi eski kasa, ben bunlara artık cenabet kasa diyorum kanki, çünkü sürücüleri içlerinden geçiyor yani, öyle söyleyeyim. Şimdi bu kasa motor yağ yakıyor diye geldi. Silindir kapağını güzel subapları söktük. Temizledik. Silindir kapağını güzel temizledik arkadaşlar. Subaplar alıştırıldı. Subap keçeleri orijinal. Yan sanayi kabul etmiyor. Baştan söyleyeyim. Orijinal subap keçeleriyle <clears throat> değiştirdik. Şimdi bu orijinal silindiri çok çizildi kanki. Ondan sonra motorun sahibi şey yaptı. Orijinal silindir almadı. Ben dedim ki yan sanayi takarsak bu işin garantisi yok. Haberin olsun ama dedim şöyle bir kıyak geçeceğim sana. Şöyle bir kıyak. Japon malı sekmanlı toplayacağız. Bunu ayrı etten aldık. Normalde şu setle gelen sekmanlar bunlar. Bunları takmayacağım. Riken Japon malı sekmanla toplayacağım. Aslında orijinal pistonuyla toplamak vardı niyetimde ama kitin pistonuyla toplayacağım kanki. Silindir zaten çok aşınmıyor silindir. Aşınan sekman genelde oluyor.
Genelde sekman.
Ha. Bakalım. Yani eğer ki piston ısınıp içeride şişip krapej yapmazsa koşar.
Koşar.
Şişerse yani bu işin garantisi yok şu an ama yapılacak şu an almıyor adam, ne yapayım yani, kendi cebimden bir takayım. Ama garantisi yok. Kanki
Arka yaylar falan mı almışız? Bak oraları kaydırıcı kızaklar, bagalar.
şimdi Arda Hoca'dan her mesela revizyon yaptığımız motora bunları alıyoruz. Arda Hoca'dan 10,5 gram baga, kaydırıcı kızak, arka tork yayı, kayışı da bitmişti.
Mitsubishi.
Orijinal ama. N11'dekiler yan sanayi.
Evet, bunların yanları böyle daha değişik renkli oluyor.
Bu balata orijinal balatası.
Açık renkli oluyor. Böyle değişik farklı bir şey.
Biz bunları çaktırıyoruz İstanbul'da.
Evet arkadaşlar bakın çakma balatalar böyle asbestos şeyli tabanlı.
Arabanın baskı balatası malzemesinden yani. Bunlar daha dirayetli, daha güzel oluyor.
Bunlarda titreme problemi var. Onu da çoğu şekilde ortadan kaldırmış oluyor.
Sonra kanki burası yağ içindeydi. Biz burayı temizledik.
Bunun grangını değiştirmişler daha önce.
Tabii daha önce, evet.
Daha yeni daha doğrusu.
Şimdi burasını temizledik.
Keçeleri değişmemişler.
Ben onun videosu var. Şuradaki keçeyi değişeceğiz. O keçeyi de oradan orijinal Yamaha'dan aldık.
Şurada bir yerde.
Arkadaşlar.
Yerini göremedim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, motorla işimiz bitti. Gördüğünüz gibi içeriği tertemiz yaptım. Kayış yeni, ön varyatör orijinal. Şu aradaki yay, bagalar, kaydırıcı kızaklar, arkadaki gre sistemi yeni sisteme çevirdik. Motor üstüne koyduk. Motor üstüne koyduk. Bu arada motorun kilometresini de göstereyim. Yağını sıfırladık, kayışını sıfırladık. 48.000'de. Arka balata sıfır. Yine X-Max'lerde olan şu yay. Buraya da yay koyduk. Sesi kestik. Yani uğraştırdık yani. Şurada bir kauçuk hortum var. O yırtılmış. Şuradaki klepeyi açmayabiliyordu ara sıra. Onu yaptık. Yani arkadaşlar durum bu. Öyle ufak da gaza basayım. Herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi Cenabet'in marşına basacağız. Tek marş çalıştı. Şu vibrasyon bu motorun krankı yan sanayi diye yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hiç duman yok. Çünkü niye? Subap keçeleri yeni. Bunların şurada bir vakum lastiği var. Hava filtresindeki vakum gaz kelebeğin arkasındaki vakumu yukarı kaldırıyor. Hava yolu açılıyor arkadaşlar. Oralarda yırtık olmayacak. Mesela forumlarda bu kasa X-Max olup da 110'u 120'yi geçmiyor diyenler ilk kontrol edecekleri şey gaz kelebeği açıyor mu?
Şimdi bu motoru sahibi gelecek birazdan. Ben baktım yağ kaçağı falan yoktu. Fan falan açtırdık. Yağını falan yine kontrol ettim. Bir problem yok. Ne diyecektim? Şimdi bu motorla Gürcistan'a gidecek abimiz. Şimdi Gürcistan buradan 1500 kilometre falan sanırım. Yani 1500'e yakın. 1300 falan herhalde. Bakmam lazım. Buradan Düzce'ye git. Düzce'de vesaire. Yani bir 1500 yapacak. Dönmesi 3000. Ben sizi yan sanayi silindirde bu işlemin <laughs> randımanlı olup olmadığını ben size açıklama kısmında ya da yorum olarak bildiririm. Yani çünkü bu kasa X-Max'in orijinal sıfır silindiri harbiden pahalı yani. İnsanlara da bir şey diyemiyordum yani. Kendi tercihi. Bakalım böyle bir yol izliyor. Başına ne gelecek, gelmeyecek mi, ne kadar dayanacak, yağ yakacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Arka fren sesini de hallettik. Şu an böyle arkadaşlar. Ama şu setup'ın yaylarını herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkese yani. Yani şu motoru olup da herkese tavsiye ediyorum. Niye derseniz motorun 0, 100, 110, 120 hızlanması ya mükemmel oluyor. Yani bir 300 cc gibi düşünün yani. 300 gibi hızlanıyor yani. Ara hızlanma da öyle yani. Sadece son hız yapmıyor yani. Yani o da motorun gücüyle alakalı bir şey. Son hız orijinalinde neyse o kadar gidiyor. Ekstra kattığı bir şey yok yani. Sadece o yaylarla mesela şu şimdi bak gaza bastım, hemen hareket. Normalde motor orada 3 viteste kalıyor. Gaza basıyorsun basıyorsun. Anca devrini toparlayacak da yürüyecek de bilmem ne de kıl da yün de. Ama şimdi bir koyuyorsun, habire habire asılıyor, habire asılıyor.
Şu an bile hopluyor motor yani. Yani fark çok o yaylarla. Yani herkese tavsiye ederim. Ya bir de öyle çok Jacosta gibi de motoru yırttırmıyor yani. Yani hem şey, nasıl diyeyim, böyle yumuşak çalıştırıyor, yumuşak devirlerde gidiyorsun. Gaza çöktün mü de devri veriyor yani. Motor asılıyor her türlü. Onu söyleyeyim yani. Şimdi bu kasa X-Max'lerin normal şartlar altında, yani videolarımı takip edenler bilir. Bu kasa demeyeyim yani, X-Max, N-Max, bunlar yağ yakıyorsa silindirleri genelde temiz çıkıyor. <clears throat> Subap keçeleriyle sekmanlar gidiyor. Aslında onları değişseler devam eder yani. Bu motorun silindirinin çizik çıkmasının sebebi şey. Bu motor şimdi yağ yakıyordu ya. Yağı bitmiş, yağsız kalmış. Krank yemiş. Krankını değişmişler ama aynı silindirden toplamışlar yine motoru. Yağsız kalınca otomatikmen silindir de piston da hepsi gidiyor arkadaşlar. Çiziliyor yani. İyi ki krapeş yapıp hepten yolda bırakmamış yani. Bak 90'la gaza çöktüm. Yine hızlanıyor. 0-100. Şurada şimdi ışıklar var. Kırmızıya denk gelince ışıklardan bir 0-100 kalkarız. Orada daha iyi görürsünüz arkadaşlar hızlanmasını. Yani şimdi ben ne kadar desem de, ha evet, kırmızı, yetişelim kırmızıya. Şu bisiklet gibi şeylerle de işe gitmek çok meşhur oldu. Demin çocuğun yaptığı hareketi gördünüz değil mi? Şimdi arkadaşlar burada kalkacağız. Evet.
Devir 6.5'tan aşağı hiç düşmüyor. Hiç. Neredeyse 7. Zaten 0-100'de gördüğünüz gibi 10 numara kalktı. Arkamda top case de var. Motorun lastikler ölü. Vesaire vesaire. Birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şurada da bir kalkış yapacağız. Bakalım, benim hep motorları denediğim yer burası arkadaşlar. Bu ışıkta dururum. Şu ileride viraj var. O viraja kadar kaç görüyor? Mesela 300'ler 135, 140, bazen 145 yaptığı oluyor şu viraja kadar. 250'ler 130 yapıyor. 125-130 arası. NMAX'ler 115. Bakalım bu kasa kaç basacak. Tabi bundan viraj yapmam. Lastikleri çok kötü motorun. Normalde şeylerle, X-Max'lerle ben buradan kalktım şu ileriki virajı hiç gazı bırakmadan, hiç böyle yani elim dip, buradan kalkıyorum. Şu önümdeki sola virajı 41 AVM virajı oluyor. Elimi hiç bırakmadan dönüyorum böyle dip gaz ama bundan dönemem. 116, 117 gazı bıraktım çünkü motorda lastik yok arkadaşlar. Lastik yok. Bu motordan burada viraj yapılmaz yani. 118 yaptı. Yeni kasa 250, orada 125, duruma göre 130 yapıyor. 300'ler 135, 140. Mesela 300'den oraya 140'dan döndünüz mü burayı 140, 147 falan alıyorsunuz yani. Benim test yerim hep iş yeri düzergahı burası olduğu için burada bütün hepsini denemiş oldum. Mesela NMAX'le 180'lik NMAX'le bu aynı şu an. Yani 180'lik NMAX'le orada kalksak bunu her türlü kovalar yani. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar durumlar böyle. Şimdi size bir şey diyeceğim. Instagram üzerinden herkes yazıyor. Abi benim motorumu yap. Abi şunu yap. Artık 50'liklerin kayışlarını bile değişti. Böyle yani onlara bakmıyorum zaten de. Yani benim vakit kısıtlı. Ben öyle çok bakamıyorum. Bazıları diyor ki motor seçiyorsun. Evet, motor seçiyorum. Gidip de Kymco vesaire bu tip motorlara bakmıyorum yani. İşim olmaz.
Yani bir de rutin yağ bakımı bilmem ne falan filan, bunları herkes yapıyor. Onları niye bana söylüyorsunuz ki yani? Herkes numara istiyor. Bilmem ne. Yani bu tür şeyleri de beni zorlamayın arkadaşlar. Yani bedavadan kimseye numaramı vermiyorum. Bunu da söyleyeyim. Adam tutuyor gecenin 12'si biri beni arıyor. Muhabbet etmeye beni arıyor yani. Bu yüzden vermiyorum numaramı çok fazla. Dediğim gibi benim sevdiğim motorlar X-Max, N-Max. İşte böyle bir motorunuz varsa, böyle kazalı mekanik motor arızası varsa ben onları yapıyorum. Yoğunluğum da onların üzerine. Yani kimse kusura bakmasın. Ha, fikir veriyor mu diğer motor için? Veriyorum. Ama ustalığını yapmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.